Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dört Haziran. Arımızı Erbaa'dan getirdik. Ee, ondan önceki gün akşam yağmur yağmış. Biraz da traktörle falan taşıdık. Bayağı bir zor oldu. Orada da hatta e, arımızı kamyona yükledikten sonra Isuzu battı. Orada yine bir traktör sesledik. Bayağı bir sıkıntı çektik yani. Şimdi aslında bir kovan hazırlığı, yani arıya nakliye hazırlığı, kovanı nasıl hazırlamalıyız orada çekecektik ama o imkanımız olmadı. İnşallah burada e, içinde arı yok kovanın ama yani nasıl hazırlandığını göstereceğiz. Arkadaşlar normalde bu arılı kovanımız, ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Korkmayın, içindeki peteklere, ballara, arıya bir şey olmaz. Bu şekilde yani e, çürük kovanlar arkadaşlar, bakın bakın bu özellikle e, çürük kovanı tespit ettim şimdi. Böyle arkadaşlar vurunca arı ne yapsanız bu sese bu çürümüş yerlerden arı çıkar. Yanınızda çamur bulunduracaksınız. Bu çürük yerleri çamurla sıvayınca inşallah arı çıkmasını engelleyeceksiniz. Yani şu şekilde kovana vurmak hazırlayınca çok önemli. Çünkü bir iki arıdan arı çıkınca yani nakliyede bayağı bir insan sıkıntı çekiyor. Hatta işçiler eğer önceden arı yüklemediyse bırakıp gidebilir. Yani perişan olabilirsiniz. İnşallah bu önemli. Yani kovanı bu şekilde dikerseniz hem şu altında çürüğü mürüğü var mı, köşelerde bir şey var mı görürsünüz. Yani bu kovandan arı kaçırmadığından emin olup e, kamyona yüklenir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın inşallah. Arkadaşlar bir de e, bu sene inşallah yağmur bol oldu. Arıda şu an biraz bal buluyor gibi polen getiriyor. Burada bizim e, yeni mekanımız, yani Erbaa'dan Zarı'ya geldik. Burada köyümüz. Bu daha önce geçen seneki videolardan abone olan arkadaşlar bilir burayı. Şu ağaçta çok e, oğul almıştık. Şu alt kısmını yeni yaptırdık arkadaşlar. Güzün bal sağımından sonra şu alt kısım yeni. Şu kısım zaten e, önceden vardı. Şöyle. Bu sene çadırımızı şu ileriye kurduk. Arkadaşlar şu ileride. Önceden şu tam bu ortadaydı burada. İnşallah görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.